Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Owo nasıl oynanır di Owo nasıl oynanır'a bakacağız. Nasıl oynanır? İlk önce Owo Discord yazıyoruz. Ve Owo gelecek biraz. Owo Start. Ya, ya, ya. Geldi mi? Bakalım Owo Sport. Hayır. Evet. Arkadaşlar yanlış oldu. Yanlış şeye girdik. Burada ilk top G G var. Oradan invite'a basıyorsunuz arkadaşlar. Valla hepinize selam olsun baba. Buradan <clears throat> o Discord hesabına eriş- erişmek istiyor diyor. O sunucusuna basıyorsunuz. İlişkiye basıyorsunuz. Yetkilendir. Ben bir insanım. Burada bir takım şeyler söylüyor size. Söylemiyormuş. Ve geldi. Ovamız geldi. Hemen şöyle bir o kanalı açalım. Kanal oluştur. O. Niye? Burada o help yazıyoruz. Yazdık. Burada utility var ya. Utility arkadaşlar. Burada prefix yazıyor. O prefix W. Bunu W yaparsanız e, çok daha rahatlarsınız mesela. Bakın. Prefix prefix W olacak şimdi. Mesela V H oldu. Gördünüz mü? Şimdi W H e, Owo Hunt demek. Yani şurada gözüküyor. Gözük şurada evet. Animals'tan gözüküyor. Basıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce basmadan önce invite yapıyor. Anlaşılma. Ee, ve inv yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada e, kalp var. Ondan sonra yıldız şeklinde bir şey var. Ondan sonra da altıgen var. Arkadaşlar bu altıgenler, yıldızlar, kalpler falan en yüksekleri nedir? En yüksek yıldız, kalp bunlar şunlardır. Mesela burada gördüğünüz gibi kalp yetmiş beş yazıyor ya burada yanında. Burada yetmiş beş yazıyorsa en yükseğidir. Burada yetmiş iki yazıyorsa en düşüğüdür yani.
En yükseği burası, en yüksekse en iyisidir. Bunda da aynı. altmış yedi bendeki en iyisi bu şu anlık. Ee, elli beş bu. Bendeki en iyisi bu şu anlık. Yani mesela basıyorsunuz ve use ee, ne? yetmiş beş, altmış yedi ve de elli beş bastınız ya. Bastığınızda ne oluyor? Bunlar şuraya ekleniyor. Eklendiği zaman V H bastığınızda mesela şöyle bastık. Ben de uyarı verdi çünkü ben de bunlar yüklü. Yani açılı. Böyle V H bastığınızda şuralarda yüklediğiniz kartlar oluşuyor. Ee, para kazanımları bir dahaki videoda göstereceğim. Şimdilik sadece ovaların tür, yani şimdi sadece hayvanların türlerini göstereceğim size. V H bastık. Bunun bir on on beş saniyesi var. V H bastık. Ondan sonra zoo yaptık mesela. Bakın benim bir tane legendary'm varmış. Yani bu squid bilmem ne işte. Tam bilmiyorum onu. Bu varmış. Bunlar en düşük yani. Bir falan veriyor. Bir saniye arkadaşlar, çok küçük bir saniye geliyor. Ee, e, böyle burada gözüküyor mesela. Ben de Mystic'ten bir tane varmış. M Mystic demek Epic, Legend, e, Rare, Uncommon ve Common var burada. Şöyle sıralayalım. Bunlar çok düşük veriyor. Bunlar hiçbir şey vermiyor bildiğiniz. Bu beş yüz veriyor. Bu beş bin veriyor. Bu on beş bin veriyor. Bu otuz bin veriyor. Bu da bu da pek bir şey vermiyor yani. Ben en son aldığımda beş bin falan veriyordu bu da. bin falan öyle bir şey. Evet. Bunlardan daha yüksekleri de var. Mesela bunlar geldi. Bunları satmak istiyoruz diyelim. Ve sell all yapıyoruz. Sell all, bakın yirmi bin para geldi elime. Bunu sattığım için yirmi bin para geldi elime. Geri bastık. Böyle. Ee, anlamadığınız bir soru olduğu zaman gelebilirsiniz. Yani söyleyebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Sunucumun adresini de e, aşağıya koyuyorum. O sunucusu Overwatch. İstediğiniz gibi sunucu. Scamciler var yani. Burada eventler oluyor. Gelebilirsiniz. Çoğu şeyleri veriyoruz mesela. O veriyoruz. Şu anda param benim olmasa da burada yirmi binim var gördüğünüz üzere. Ee, diğer farklı bir hesabımda e, üç yüz bin dört yüz bin var. V Top Josh. Bakın gördüğünüz gibi Forgiving hesabımda üç yüz yetmiş dört bin var. Ve istediğiniz gibi yani böyle O şey yapabiliyoruz. Ama o dilenemezsiniz. Yani top etkinliklerimiz olacak yakında. Onunla e, linkini aşağıya koyarım. Oradan girmeyi yani girerseniz çok güzel olur. Ee, başka anlatmadığım bir şey olursa kafanızda soru olur, başka bir şey olur yani. Para nasıl kasılır dersiniz. İstediğiniz gibi e, Discord sunucuma gelip bana, beni etiketlerseniz ya etiket açarsanız size yardımcı olabilirim. Ve bugünün videosu da bu kadardı. Hoşça kalın, görüşürüz.
Sunucuma her zaman beklerim.